Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yüzler gülüyor. Lider takımı takip eden bir muhabir olarak moralim yerinde açıkçası. Camianın da herkesin de keyfi yerindedir. Tabii ki algılar olacaktır, operasyonlar çekmeye çalışanlar olacaktır ama zaten siz buna hazırlıksızsınız. Yıllardır bunu çok fazlasıyla görüyorsunuz. O yüzden çok fazla umursamadan takımı desteklemeye, takımın yanında olmaya devam edin. Ben en azından kendi içerimde bunu yapmaya çalışıyorum. Bu çekmeye çalıştığım 3-4. Video, oğlum sürekli geliyor, yalnız bırakmıyor ama en çok merak ettiğiniz konularla ilgili konular aslında bunlarla ilgili cevap vermeye çalışacağım. Özellikle Bakasetas ve Nwakaeme'nin sakatlığıyla ilgili hem sosyal medya üzerinden hem de YouTube'dan çok fazla soru geliyordu. Bu iki oyuncunun sakatlığıyla ilgili bir video çekmeye çalışacağım. Bakasetas'la başlayalım. Hem Bakasetas hem Nwakaeme aslında Çaykur Rizespor maçında ilk 11'de oynayabilecek durumlardaydı. Ama teknik direktör Abdullah Avcı, sürekli söylüyoruz bunu, kas grubu sakatlıkları söz konusu olduğunda risk almayı sevmiyor ve bu iki oyuncuyu da bu nedenle Çaykur Rizespor maçında sonradan oyuna dahil etti ve bu oyuncular maçtan normal bir şekilde çıktı. Herhangi bir tedavi programına alınmadılar. Yani sakatlıklarıyla alakalı bir durum söz konusu değildi. Ama maçtan sonra Nwakaeme takıma katıldı. Takımla birlikte çalışan her antrenmanda yer alıyor. Takımın yaptığı her çalışma programını uyguluyor. Bunun anlamı şu: Nwakaeme'nin sakatlığıyla alakalı bir sorun şu an itibariyle söz konusu değil. Bakasetas'a gelecek olursak, Bakasetas'ın dinlendirilmeli bir antrenman programına tabi tutulduğunu söyleyelim. Bu ne anlama geliyor? Antrenmanın bir bölümüne katılıyor, çalışıyor, salona geçiyor, tedavisi yapılıyor. Bazı antrenmanlara hiç alınmıyor, salonda kuvvet çalışması yapılıyor, tedavisi yapılıyor. Bu oyuncunun sakat olduğu veya Beşiktaş maçında oynayamayacağı anlamına gelmez. Bu tür sakatlıklarda o bölgenin çalışmayacağı, diğer bölgelerin çalışacağı bir program yapılıyor. Yani sakatlığının bulunduğu bölgeyi zorlamıyorlar. Diğer bölgelerde bir kas çalışması yapılıyor. O bölge dinlendiriliyor ve bu şekilde maça hazırlanıyor. Ben Bakasetas'ın da yine Beşiktaş maçında oynayabileceğini düşünüyorum. Hatta ilk 11'de oynayacaktır muhtemelen. Burada kilit antrenman Perşembe günü yapılan son taktik antrenman arkadaşlar. Son taktik antrenmanda eğer oyuncu katılırsa, takımla birlikte çalışırsa bu onun oynayacağı anlamına geliyor. Şu an Beşiktaş'ta da birçok sakat oyuncu olduğu açıklanıyor. Ama Avrupa maçı sonrası muhtemelen son yapılan antrenmana bu oyuncuların birçoğu katılacak ve Trabzonspor karşısında muhtemelen oynayacaklar. Bu arada oğlum yine rahat bırakmıyor arkadaş. Babacığım.
<laughs> Kusura bakmayın gerçekten. O kadar fazla denedim ama bu şekilde devam edeceğim lütfen. Yani iki oyuncunun gelişi Trabzonspor adına çok değerli. Çünkü zaten mecburi değişiklikler olacak kadroda. İşte kart cezalısı Vitor Hugo'nun yerine, özür dilerim, kart cezalısı Edgar'ın yerine sürekli olarak Hüseyin Türkmen hazırlanıyor. Bunu söyleyeyim. Hüseyin Türkmen şu anda orada formaya yakın isim. Sağ stoper olmasından kaynaklı ki Hüseyin Türkmen'in geçmişte çok iyi çıkardığı maçlar var. Son dönemde biraz performansı tartışılıyor ama iyi oynadığında bence ligin en hızlı stoperlerinden bir tanesi ve onun çabukluğuna da ihtiyaç duyulacaktır. Onun dışında Gervinho'nun yokluğu özellikle kadro derinliği noktasında çok önemli ama Nwakaeme zaten döndüğü için klasik oyun planına dönecektir. Yine bir muhtemel 11 değerlendirmesi yapalım. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, özür dilerim. Allah söyletti. Belki kısa zamanda geri dönecektir. O da hafif hafif çalışmalara başladı zaten. Savunmanın sağında Dorukhan Toköz, stoperde Hüseyin Türkmen, Vitor Hugo ikilisi, solda Trondsen, orta sahada Berat Hamşik, Bakasetas üçlüsü, sağ kanatta Abdülkadir Ömür, solda Nwakaeme, ileride de yine Djaniny Semedo'yu bekliyoruz arkadaşlar. Cornelius'la Djaniny Semedo arasında çok gitgel yaşanıyor. Çok fazla eleştiri de geliyor Abdullah Avcı'nın bu tercihi konusunda. Neden Djaniny'yi tercih ediyor, Cornelius neden yedek kaldı konusunda çok fazla eleştiri geliyor. Ama Djaniny daha hareketli bir santrafor olduğu için onu tercih ediyor. Ama daha maça var. Muhtemelen yarın veya öbür gün, özellikle Perşembe günü daha net bir muhtemel 11 sizlere açıklayabilirim burada. Şu anki söylediğimizden belki 2-3 ismin bile değiştiğini görebiliriz. Ama şimdilik yine böyle bir 11 şimdilik size söylemek istedim. Bunun dışında özellikle takımdaki bazı oyuncuların artan bireysel performanslarında Abdullah Avcı'nın etkisinden bahsetmek istiyorum sizlere. Hatta bugün bir tane haber yaptım Abdülkadir Ömür'le. Bazı taraftarlar buna tepki gösterdi. O tepkilerine anlam verebiliyorum çünkü tepkinin dozu şu. Oyuncu 1-2 maç biraz iyileşmeye başladığında hemen göklere çıkarıyorsunuz. Sonra yerin dibine gömüyorsunuz diye. Benim yaptığım haber biraz ondan bağımsızdı. Abdullah Avcı'nın aslında Galatasaray maçında neredeyse futbol hayatında çok kritik bir eşikten aşağıya doğru seyredecek bir oyuncuyu geri kazandırma noktasındaki çabasına ben biraz vurgu yapmıştım. Çünkü burada da en kritik nokta şu. Abdullah Avcı maçtan sonra, Galatasaray maçından sonra ısrarla etti ve Abdülkadir Ömür'de onu oynattı ve orada kritik nokta şuydu. Abdülkadir Ömür de Abdullah Avcı'nın onun için söylediği şampiyonluk yolunda Abdülkadir Ömür'ün katkısına ihtiyacım var sözüyle birlikte kendisini toparladı. Bir özel antrenör tuttu, özel diyetisyen tuttu ve sürekli olarak bakın yani bu günübirlik yani neredeyse her gün hem özel hocasıyla bir çalışma yapıyor hem de takımın antrenmanına katılıyor.
Bu da Abdülkadir Ömür'ün hayatında yaptığı bu toparlanma işaretinin bir vurgusu haber niteliğindeydi. Bence değerli bir haberdi ama tabii ki görüşlere de saygı duyuyorum bu konuda. Ben oyuncuyu göklere çıkarma noktasında değil, Abdullah Avcı'nın ona yaptığı dokunuş sonrası geri dönüşüne aslında bir vurgu yapmak istemiştim. Onun dışında özellikle yine takımda hani sezon başında çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi buydu. Bu kadro derinliği nasıl idare edecek? Oyuna sonradan giren oyuncular belki moral bozukluğu yaşarsa onlara nasıl etkileyecek diye. Her oyuna giren ve çıkanın zaten enerjisini siz fazlasıyla görüyorsunuz. Burada da Abdullah Avcı'nın oyuncularla yaptığı birebir görüşmelerin çok değerli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve takımda da zihinsel performans antrenörü var. Bunun da etkisinin olduğunu söylemekte fayda var. Abdullah Avcı 10 Kasım itibariyle takımdaki bir yılını dolduruyor arkadaşlar ve bugüne kadar 43 maça çıkmış Abdullah Avcı Trabzonspor'un başında ve bu maçlarda 93 puan toplama başarısı gösterdi. Onu yine 43 maçlık Abdullah Avcı'nın göreve başladığı süreçten itibaren ki 43 maçlık süreçte 91 puanla Sergen Yalçın takip ediyor. 43 maçta Fatih Terim 88 puan topladı. Fenerbahçe'de teknik adamlar değişikliği olduğu için onunla direkt bir isim vermeyeceğim ama onlar 84 puanla 84 galiba. Bu dörtlü arasında en düşük puan toplayan takım oldu. Kısacası Abdullah Avcı geldikten sonra Trabzonspor'un yakaladığı ivme gerçekten çok çok değerli. Yani burada kendisine duyduğum saygıyı bir kez daha dile getirmek istiyorum ama çok uzun bir maratondan bahsediyoruz. Daha 3'te 1'lik bir bölüm tamamlandı, tamamlanmadı. Dolayısıyla çok kritik değişimler, değişmeler de bu süreçte olacak gibi gözüküyor. Buraları idare etmek, buraları taşıyabilmek çok değerli. Beşiktaş maçı öncesi Cuma günü Bordo Mavili kafile İstanbul'a hareket edecek ve Beşiktaş maçı sonrası oyunculara izin verilecek milli maç arasında. Tabii ki milli takıma gidecek olan oyuncular olacak ama onun dışındaki isimlere izin verilecek. Beşiktaş maçındaki performans bu iznin süresinin belirleyicisi olacak arkadaşlar. Eğer Beşiktaş maçındaki performans Abdullah Avcı'yı tatmin ederse onun prim sistemi de bu şekilde daha fazla izin verebiliyor. Bu da oyuncular için belki de ekstra itici bir güç olabilir. Onu da belirtmekte fayda var. Yönetim kurulunun şu anda bir prim çalışması yok ama Fenerbahçe maçı öncesinde de aslında böyle bir düşünce yoktu. Fenerbahçe maçından sonra gelişen ekstra prim oldu. Beşiktaş maçı için bu tekrar uygulanır mı? Uygulanmaya sokulur mu? Bunu da yine takip ediyor olacağız. Çok da videoyu uzatıp dağıtmanın da bir anlamı yok. Şimdilik burada videoyu sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yine her zaman klasik sözümüzü söyleyelim.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basar, abone değilseniz de abone olursanız mutluluk verirsiniz. Ayrıca bahsettiğim konularla ilgili hem muhtemel 11, hem oyuncuların sakatlığı, hem Abdülkadir Ömür'ün dönüşü, hem Abdullah Avcı'nın yakaladığı istikrarla ilgili siz de yorum ve görüşlerinizi bana aktarırsanız çok mutlu olurum. Zaten oradaki sorulara bakarak da çoğunu cevaplandırmaya çalışıyorum. Bunu da söyleyeyim. Özellikle Nwakaeme ve Bakasetas konusunda çok fazla soru geldiği için bunu cevaplandırmaya çalıştım mesela. Bu arada Gervinho Fransa'da ameliyat olacak. Onun tedavi programı da ameliyatın nasıl geçeceğine bağlı olarak yeniden planlanacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine merak ettiğiniz konuları yorumlara yazarsanız onları da cevaplandırmaya çalışırım. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.